Bak bak manzaraya bak. Müthiş ya. Manzaraya bak ya. Kum fırtınası var. He. He. E ben nasıl uçak kullanacağım lan bu fırtınada? Bro. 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 Duyuyor musun lan beni?
Taken the sector.
E çarparım ki tabii. Kodumun oyunu fırtına çıkarıyor. Önümü zor görüyorum. Nasıl şey yapayım böyle? Kodumun oyunu. Bro Q Q. Q Q Q. Bro can you hear me? Lan tankmış o. Amına koyayım, tanka sıkıyorum. Bro Q bro. Şenol sana ayı saldırsa ne yaparsın ya?
Ha, kaçacağız abi, kaçamazsın. Beş yanak olursun.
Ayıdan kaçabilecek mi?
Kaçamazsın. Ağaca tırmansan ağaçta da yersin.
Bro turn right. Right ulan right. Sıçıyorsun. Vuruyorum vuruyorum ben. Ayı sana tam hayır, tam pençe atarken bir anda arkasına geçeceğim.
Çömüp yatacağım işte.
Ama <laughs> sonra ayının boğazından sıkacaksın.
Evet.
Oğlum yine seksen oldum.
Vay be.
Oğlum bas konuş neydi lan? Bro right bro. Oğlum turn right lan. Amına koydum. Right'a dönsene. Neyse ya bakalım. Ayı mayı niye saldırıyor oğlum bize durduk yere şimdi? Ben onu çözemedim.
Vallahi ben de bilmiyorum işte niye oldu böyle.
Right ulan right. Lan vuramıyorum. Lan right right. Amına koydum. Right yapsana. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Ya B F bir çok güzel oyun ya. Yok ya. <laughs> What the fuck are you doing bro? Bro can you hear me? Amına koydum, right yapsana. Left yap şimdi, left.
Ve sen çoktan bulmuşsundur bile. Yarın evleneceğim gibi hissediyorum.
Yok be. Ben bulmadım.
Ya he he.
Başa bela ya.
Diyorsun.
Oo! Ulan mal gibi gittim, mayının üstünden geçtim ha. Gördüm bir de ben o mayınları. Dedim ki bu ne böyle acaba? Şunu aldım aldım aldım. Bro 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 bro. No repair no repair. No repair. No repair go go. Da var, ver bana. Uçağın amına koymanın vakti geldi. Ha.
Aha bir kişi.
Şunun da amına koymanın vakti geldi. Şunun da amına koymanın vakti geldi. Tamam, var mı başka uçak? Tamam, nice nice bro. Nice. Amına koydum, beni mangadan atmış konuşacağım diye.
Oğlum bu adam tankı bıraktı gitti lan.
Bin tanka.
Ben tankın içindeyim. Niye gitmiyor bu? Allahu Ekber diyemiyorum şu anda çünkü ben sürüyorum tankı.
Tankla geliyorsun değil mi?
<laughs>
Tanklasın değil mi?
He geliyorum vallahi son sürat.
<laughs> Gel gel. Senin neredesin ya?
La oğlum buna ne oluyor be?
Aha gördüm gördüm seni. Araç oğlum bu.
Araç mıymış bu?
Ha, sen ne yapıyorsun araçla?
<laughs>
<laughs> Sen de buradan.
Oğlum var ya çok hızlı geldim ha.